İsmin aynı kaldı istediğin gibi. Soyadın Özüm. Anne baba ölü. Yetimhane çıkışlısın. Taş gibi sistemdesin. Kızım. Nüfus dairesinde halledildi işin, doğru mu?
Diyelim ki birisi sana çok kibar bir şekilde para karşılığı bir şey teklif etti. Kabul eder miydin?
Niye kendini gizliyorsun sen? Soyadın niye Özüm?
Bence herkes kendi hayatına geri dönmeli.
Senin insanlarla sorunun ne? Küçükken eline kızgın şiş mi tutturdular? Ne oldu? Nedir yani sorunun ne? Açtığım her yara için özür dilerim. Hepsi için. Ama Firuze, beni sakın affetme. Sakın.